Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size limonlu parfe yapacağım. Öncelikle malzemelerimi sayıyorum. bir paket petibör bisküvi, üç adet yumurta, bir paket e, krem şanti, içinde iki tane çıkıyor böyle. iki adet limon, bir su bardağı pudra şekeri, bir su bardağı sütümüz var. Şimdi yıkadığımız limonları arkadaşlar öncelikle birazcık kabuklarından rendeliyoruz iki adet limonun. Bu arada e, petibör bisküvilerimizi robottan ince şekilde geçiriyoruz. Kabuğunu rendelediğimiz limonları sıktık. Kabuğun içine böyle döküyoruz arkadaşlar. Şimdi üç tane yumurtamız var. Beyazı ve sarısını ayırıyoruz. Beyazlarını ayrı bir yere koyuyoruz. Sarılarını limon kabuğu ve suyunun olduğunun içine ilave edeceğiz. Beyazın içine kesinlikle sarı kaçırmayacağız ama arkadaşlar. Buna dikkat edelim lütfen. Şimdi arkadaşlar buraya üç yumurta sarısı, iki limon kabuğu ve suyunu karıştırıyoruz burada. Güzelce çırpıyoruz. Şimdi diğer bir tarafta üç tane yumurta akını kar beyaz olana kadar çırpacağız arkadaşlar. Evet, bembeyaz oldu. Şimdi üzerine bir su bardağı pudra şekerini ilave ediyorum. Ve karıştırmaya devam edeceğim. Evet, bu da hazır arkadaşlar. Şimdi üçüncü aşamaya geçiyoruz. Burada bir su bardağı sütümüz ve iki paket krem şantimizi koyacağız. Evet. Krem şantilerimizi koyduk. Üzerine bir su bardağı sütümüzü ilave ediyoruz. Krem şanti iki paket diyorum arkadaşlar ama aslında bir paket içinden iki tane çıktığı için benim ağzımdan iki paket olarak çıktı. Normalde bir adet. Şimdi bunu iyice çırpacağız. Sıçramasın derece karıştırıyorum böyle. Şimdi arkadaşlar hazırladığımız bütün karışımları birleştiriyoruz. Yumurta akı ve pudra şekerimiz üstüne yumurta sarısı ve limon suyu kabuğu olan karışımımızı koyuyoruz. Onun üzerine de krem şantimi ilave ediyorum.
Şimdi hepsini koyduk arkadaşlar. Böyle karıştırıyoruz. Söndürmeden alttan yukarıya doğru güzelce karıştıracağız. Evet arkadaşlar, böyle gördüğünüz gibi sapsarı bir kıvamda iç dolgumuz hazır. Şimdi e, birazcık borcamı ıslatacağım ben. Borcamımı böyle gördüğünüz gibi çok az bir ıslattım. Şimdi üzerine önceden çekilmiş olan petibör bisküvilerimden biraz ilave ediyorum alt tabanı için. Şöyle elimle düzlüyorum. Birazcık daha. Üzerine güzelce gezdiriyorum arkadaşlar. Hem çok pratik bir tarif hem de özellikle yaz aylarında severek yiyebileceğiniz dondurma gibi oluyor. Çok güzel, hafif bir tatlı. Böyle her tarafına gelecek şekilde düzeltiyorum. Kalan bisküvilerimizi de üzerini kapatacak şekilde her tarafına gezdireceğim. Şöyle kalanları da gezdiriyorum arkadaşlar. Evet, parfemiz hazır. Şimdi bunu buzdolabına atıyorum. Buzlukta iki saat dinlenecek. Üzerini kapatıp bir güzel bir poşet. Kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese afiyet olsun.